Herkese merhaba. Bu dersimizde kültürümüze ait unsurlarımıza değinmeye çalışacağız. Asırlar önce renkler kağıdın ardına düşmüş, birlikte İpek yolundan geçip Anadolu'ya Ebri ismiyle gelmiş. Çok eski bir Türk sanatıdır Ebru. Tezhip ve hat ile birlikte kitap sayfalarında, murakka kenarlarında, ciltlerde, yazı boşluklarında renk bulmuş, zamanla yeni tekniklerle kendi özgünlüğünü bulmuş, yaşamın ve geleneksel kültürün bütünleyici bir parçasıdır Ebru. Toplumun tüm kesimlerinin bir su teknesinin başında bir araya gelebileceğinin ispatıdır Ebru. Kuşaktan kuşağa usta çırak ilişkisiyle aktarılan bu sanat eserinin ustanın çırağına sabırla fısıldadığı bir hikayedir. İnsan ruhunu rahatlatan, olumlu düşünceye yönelten bir terapidir. Göze terbiye, ruha sakinliktir. Bu yönüyle şifa niteliğindedir. Genci, yaşlıyı, öğrenciyi, emekliyi, kim olursa olsun gönlünden geçeni kağıda dökmeye davet eden Ebru, el becerilerinin gelişmesine vesiledir. Ebru sanatı, Kültür ve Turizm Bakanlığımızın girişimleriyle iki bin on dört yılında UNESCO'nun yani Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü'nün somut olmayan kültürel miraslar arasında yer almıştır. Eski bayramlarda Arife günü çocuklar aileleriyle bayramlıklarını almak için çarşıya giderlerdi. Her evde bir bayram telaşı olurdu. Oyalı yaygılar, kadife minderler serilir, odalar kireçle badana yapılır, gaz lambalarının camları parlatılırdı. Anneler geç vakitlere kadar şerbetler kaynatır, gelecek misafirlere ikram edilecek yemekleri yetiştirmeye çalışırlardı. Mahalledeki ihtiyaç sahibi komşularımızın eksikleri herkes tarafından bir şeyler alınarak tamamlanmaya çalışılırdı. Bayram sabahı güneşin ilk ışıklarıyla ayağa kalkar, yatağımızın yanında hazır olan bayramlıklarımızı giyer, bayram namazına giderdik. Camiden çıkınca herkes büyükten küçüğe dizilerek birbirleriyle bayramlaşırdı. Ardından topluca mezarlığa gidilerek dua edilirdi.
Eve geldiğimizde büyüklerimizin elini öperek içine harçlık konmuş mendillerimizi alırdık. Sonra ailenin en büyüğünün evinde toplanır, hep birlikte yemeğimizi neşe içinde yerdik. Sadece bayramlarda değil, cenaze merasimlerinde ve diğer düğünlerde birlikte hareket eder, birbirimizin yardımına koşardık. Cenaze evlerine yemekler yapılıp götürülür, yedi gün boyunca helvalar kavrulurdu. Düğünlerde ekmekler yapılır, düğün evinin her ihtiyacı kalaycı, marangoz, keçeci, yorgancı gibi mahalli ustalar tarafından giderilmeye çalışılırdı. Böylelikle insanlar arasındaki bağlar daha da güçlenirdi. Sevinçte ve kederde bir olmak, birlikte olmak, iri ve diri olmayı sağlar. Bu da bizi güçlü kılar. Biz millet olarak tarih boyunca inancımızın ve kültürümüzün temel unsurları olan insan sevgisi, yardımlaşma ve adaleti yaşatmaya çalıştık. Birliğimizin gücünü bu değerler yanında milletimize ve bayrağımıza bağlılıktan aldık. Toplumun kurum ve kuruluşlarıyla ortak değerlerde birleşmesi ve birlikte hareket etmesine toplumsal birliktelik denir. İşte bu aziz millet her zaman bağımsızlık için, yurdu düşmandan kurtarmak için yaşlısı, genci, erkeği, kadını birlikte hareket etmiş ve her daim başarılı olmuştur. Devletlerin ve milletlerin ayakta kalması için toplumsal birliktelik hayati önem taşır. Bireyin gelişiminde ve toplumsal birlikteliğin oluşmasında tarih, dil, din, örf, adet, gelenek, görenek ve bayramlar gibi öğeler etkilidir. Bu öğelerin bir araya gelmesi kültür oluşturur. Kültür bir toplumun devamı için önemli bir unsurdur. Kuşaktan kuşağa aktarılan ve bir toplumu diğer toplumlardan ayıran hayat tarzı o toplumun milli kültürüdür. Milli kültür aynı zamanda milli kimliği oluşturur. Kültür milli birlik ve beraberliğe katkı sağlar. Din, dil, tarih milli kültürün unsurlarıdır.
Din, insanların duygu ve düşüncelerini etkileyerek günlük hayatlarını, yaşam tarzlarını şekillendirir. Kültürü besleyen bu kaynak, toplumun kültürel değerlerinin oluşması ve değişmesinde etkili olan unsurlardandır. İslamiyet'in birleştirici gücü milli kültürümüzü etkileyerek toplumsal birlikteliğimizi güçlendirmiştir. Toplumsal birlikteliğimizin güçlenmesine Hacı Bektaş-ı Veli, Yunus Emre ve Mevlana Celaleddin Rumi gibi şahsiyetlerin eserleri de katkı sağlamıştır. Kültürün nesilden nesile aktarılması, yaşaması ve gelişmesi dil yoluyla olur. Böylece toplum hayatındaki devamlılık dil sayesinde sağlanmış olur. Kültürün bazı unsurları varlığını ve devamlılığını dile borçludur. Toplumsal yaşamın vazgeçilmezi olan değerler, örf ve adetler, gelenek ve görenekler dil vasıtası ile nesilden nesile aktarılır. Bu yüzden Türkçemizin korunması ve geliştirilmesi kültürün yaşaması için önemlidir. Tarih, toplumların başından geçen olayları zaman ve yer göstererek anlatan, bunların sebep ve sonuçlarını birbirleriyle olan ilişkilerini ele alan bilim dalıdır. Bir kültür unsuru olarak tarih, fertler için olduğu kadar milletler için de önemlidir. Tarih, yeni nesillerde milli bilincin oluşmasında, milli birlik ve beraberliğin sağlanmasında rol oynar. Kültürü oluşturan dil, din ve tarih gibi unsurlar toplumsal birlikteliğimizin oluşmasına katkı sağlar. Bu dersimizde birey ve toplum ünitemizin ikinci kazanımı, yani sosyal, kültürel ve tarihi bağların toplumsal birlikteliğin oluşmasındaki yerini ve rolünü analiz eder kazanımımızı işlemeye çalıştık. Bir sonraki derste görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.